Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle fırında patatesli tavuk yapacağız. Öncelikle sos malzemelerimizi göstereceğim. Yarım çay bardağı çiçek yağımız, bir kaşık biber salçamız, bir kaşık domates salçamız, bir tatlı kaşığı pul biberimiz, bir tatlı kaşığı tuzumuz, bir tatlı kaşığı kekimiz, bir çay kaşığı da karabiberimiz. iki üç diş sarımsağımız, bir yemek kaşığı yoğurdumuz ve yarım çay bardağı suyumuz. Öncelikle butlarımıza şöyle çizik attık, içine sos geçmesi için. Ve şöyle küçük küçük parçalar kestik. Yaklaşık bir bütün tavuğumuz. Sosun içinde böyle harmanlıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sosumuz tavuğumuzun her yerine bulaştırdık. Şöyle kenara ayırıyoruz. Arkadaşlar soğanımızı, patatesimizi arkadaşlar patatesler alta kalacak şekilde, etler üstte, aralarına soğanlarımızı koyduk. Sosumuz tam kıvamında yerinde. Aralarına gördüğünüz gibi kapya biberi koyabilirsiniz. Dilim domates.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi etimiz fırına gitmeye hazır. Kesinlikle su koymuyoruz. Et zaten piştiği zaman suyunu salıyor. Sosunda yarım çay bardağı su koyduğumuz için kesinlikle su koymuyoruz. Şimdiden yapan herkese afiyet olsun diyorum. Fırına koyduk etimizi. Yaklaşık bir saat iki yüz derecede pişireceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi etlerimiz nar gibi kızardı. Kapatıyoruz fırınımızı.